Merhaba arkadaşlar, ben Muratcan. Bugün sizlere Minecraft videomda şehir yaptık. Şehir yaptık ikinci sezonunu çekiyorum. Arkadaşlar böyle. Bu ikinci sezonun birinci bölümü arkadaşlar bu. Bu siz gelmeden önce, siz gelmeden derken video çekmeden önce yaptım biraz. Evler yaptım, köprü yaptım bu karşıya. Ben neyi planlıyorum? Size köprü yapmayı planlıyorum. Bakın. Şimdi şu çakıl taşını arkadaşlar. Şuradan itibaren şuraya. Böyle arkadaşlar köprüye doğru götüreceğiz. Evet. Arkadaşlar bu evler kendi dekorasyonum. Hiç bir yerden bakmadım. Kendim yaptım. Şurayı iyice bir süsleyelim. Evet arkadaşlar. Burası baş taş olacak. Köprü yapacağız arkadaşlar. Böyle. Sonra köprü ikiye ayrılacak arkadaşlar. Zombiye bak be. Zombi şekil olmuş biraz. Arkadaşlar bu köprüyü niye yapıyorum? Yarım saat buradan gelip de oraya gitmek yerine köprüden direkt gidelim. Daha iyi. Şimdi arkadaşlar şuradan da şöyle ayıracağız köprüyü. Bu köprü buradan ayrılıyor. Böyle arkadaşlar. Bu buraya. Bu ikisi devam ediyor.
Ve şu ağaçları şuradan kaldırabilirsek süper olacak. İkisi de buraya dönecek çünkü arkadaşlar. Buradan döndüler. Tamam. Bu köprü oldu. Şimdi gereken malzemeler tahta. Çit. Evet. Şimdi arkadaşlar merdiveni buraya yerleştiriyoruz. Buraya yerleştiriyorum ki direkt çıkarken olsun. Şu merdiven işlerini halledelim arkadaşlar. Bir arkadaşlar gerçekçi olsun diye şuradan itibaren bir blok koyalım. Evet. Bir de şuraya bir blok koyalım. Süper olacak. Evet arkadaşlar. Çit, sıra çite geldi. Bu arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Şehir yapıyoruz. Yani yaptık. Evet arkadaşlar, bir sorun olmuştu. Devam ediyoruz. Şimdi bu çiti yapıyoruz. Şehir yapıyoruz'un arkadaşlar 2. sezonu oluyor bu. Bu daha değişik şehir. Diğerinde arkadaşlar aynı düzlem üzerinde yapıyordum. Bu sefer değiştirdim. Çünkü arkadaşlar yani aynı düzlem üzerinde olduğu için çok gıcık duruyor. Arkadaşlar sürekli kesiyorum ama özür dilerim. Arkadaşlar böyle şuradan çekelim. Dönemeç arkadaşlar. Dönemeç olduğu için. Dönemeç olduğu için böyle yapmayı tercih ettim. Evet, burası bitti. Daha doğrusu bitmedi. Şimdi bitti arkadaşlar burası. Birazdan da şehrimi gezdiririm. Biter. Arkadaşlar bu şehir diğerine göre daha güzel olacak.
Şuna hop. Evet arkadaşlar. Bunu böyle yapıyoruz. Hemen bitiriyorum. Kapı çalıyor arkadaşlar. Annem gibi bakar. Ben şunu acilen bitirmem lazım. Evet arkadaşlar, bu bölümün, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bitti. Süper oldu. Şehrim yapıyoruz, geliştiriyoruz. Geliştirdikçe bu videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.